Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kış hazırlıklarına devam ediyoruz ve kayısı reçeli yapacağız. İlk etapta kayısılarımızı güzelce topladık. Kavanozlarımızı da bir kenara hazırladık. Şimdi ilk etapta kayısılarımızı ortadan ikiye bir bıçak yardımıyla keserek ortasındaki çekirdeklerimizi çıkartıyoruz. Kayısılarımızın çok fazla yumuşak olmaması lazım ki reçellerimizi yaparken ezilmemesi için. Çekirdeklerini bir tarafa alıyoruz. Kayısılarımızı da bir tarafa alıyoruz. Eğer içlerinde yumuşak kayısılar çıkarsa onları içerisine ilave etmiyoruz. Çünkü onlar dağılacaklardır. Kayısılarımızı akşamdan şekere yatıracağız. beş kilo kayısımıza beş kilo şeker kullandık. Biraz kayısımızdan tenceremizin içerisine aldık. İçerisine şekerimizin bir kısmını ilave ettik. Tekrar geri kalan kayısılarımızı da üzerine ilave ettik. Yine geri kalan şekerimizi de kayısılarımızın üzerine ilave ettik. Bu şekilde bir gece boyunca bekletiyoruz ve kayısılarımızın suyunun çıkmasını sağlıyoruz. İçerisine ekstra su ya da başka herhangi bir şey kullanmayacağız. Sadece kendi suyuyla birlikte pişireceğiz. Kayısılarımız gayet güzel bir şekilde sulandı. Bir gece beklettik. Şimdi ocağın üzerine alabiliriz. İsterseniz odun ateşinde, isterseniz de tüpün üzerinde pişirebilirsiniz. Biz odun ateşinde yapmayı tercih ettik. Biraz altını fazla yaktığımız için biraz taşmalar, köpürmeler yaşadık ama o kadar da önemli değil bizim için. Kıvam alana kadar reçelimizi güzelce pişirdik. Ara ara karıştırdık. Çok fazla karıştırmayın, bu sefer meyveleri ezilebilir. Ara ara karıştırarak pişirin. Kıvam tamamıyla sizlerin arzusuna, isteğine kalmış ama bizler biraz koyu kıvamlı yaptık. Çünkü sıcak vakum değil, soğuk bir şekilde kavanozluyoruz. Kıvamda ne kadar koyu olursa o kadar uzun süre saklayabilirsiniz. Kuru ve serin bir yerde saklamanız yeterli. Şu an kıvamını aldı. Gördüğünüz gibi altın gibi parlıyor kayısıları da içerisinde. Bir, bir süre sonra içerisine bir tatlı kaşığı dolusu kadar limon tuzu ilave ediyoruz ve ocaktan alıyoruz.
Ocaktan aldıktan sonra içerisinden çıkan çekirdekleri kırdık. Onları da değerlendirmek istedik reçelimizin içerisinde. Çekirdeklerin hepsini kırdık. Bir tencerenin içerisinde şöyle birkaç dakika kadar bir haşlama işlemi gibi yaptık ki o dışarı dış kabukları çok kolay bir şekilde soyulup çıksın diye. Dış kabuklarını bu şekilde rahatça çıkartabilirsiniz. Yoksa diğer türlü gerçekten çıkmıyor dış kabukları. Bayağı bir zorlanabiliyorsunuz. Dış kabuklarını çıkarttıktan sonra bu çekirdekleri de reçelimizin içerisine kattık. Tabii reçelimiz piştikten sonra kavanozlamadan önce içerisine ilave ettik. Hem de lezzetine lezzet katması için. Reçelimiz servise hazır. Gördüğünüz gibi meyveleri hiç dağılmadı. Rengi ise şahane bir şekilde oldu. Kıvamı ise gerçekten çok güzel ve çok lezzetli oldu. Bir kış boyunca gönül rahatlığıyla reçelinizi tüketebilirsiniz. Eğer sıcak vakum yapmak isterseniz de reçeliniz kaynadıktan sonra hemen kavanozları alıp kapağını iki kere geri bir kere ileri olacak şekilde sıkıca vakumlayabilirsiniz. Sizler de bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra abone olmayı unutmayın. Eğer abone olup bildirimleri açarsanız videolarımdan ilk siz haberdar olursunuz. Beni Fokurdayan Tencerem Instagram sayfasından da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.